Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yağ çekmeyen çıtır çıtır patlıcan kızartması yapıyoruz. İlk başta malzemelerimiz beş adet patlıcanım var. Sirkeli suda iyice beklettim, yıkadım. Şimdi kabuklarını soyuyorum. Kabukları soyarken başlarını almamamız gerekiyor. Şöyle alacalı soyuyoruz. Bütün patlıcanlarımızı alacalı soyuyoruz. Baş kısımlarını kesinlikle kesmiyoruz arkadaşlar. Çünkü haşlandığı zaman dağılmaması gerekiyor. Patlıcanlarımızı bu şekilde soyduktan sonra yelpaze şeklinde kesiyoruz. Patlıcanlarımızı dört eşit parçaya ayırıyoruz. Baş tarafını yine kesmiyoruz. Patlıcanlarımızı bu şekilde hepsini dilimleyelim. Patlıcanlarımın hepsini bu şekilde dilimledim. Patlıcanları dilimlerken suyumu da tencereye koydum, kaynattım. Şimdi sıcak suyun içine patlıcanları koyuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar suyumuz kaynıyor. Bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Patlıcanları suyun içerisine bırakıyorum. Şimdi beş altı dakika haşlıyorum. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız haşlandı. Toplamda altı dakika haşladım. Daha fazla haşlarsak bu sefer patlıcanlarımız ezilecektir. Şimdi bir süzgece alarak suyunu süzdürüyorum. Patlıcanlarımızın suyunu iyice süzdürdük. Şimdi kızartmak için malzemelerimiz iki adet yumurtamızı tabağa koydum. Üzerine de yarım çay kaşığı tuz koydum. Çünkü patlıcanlar haşlanırken tuzla haşladığımız için tuzlu olabilir. Yumurtamızı iyice çırpıyoruz. Yumurtamızı iyice çırptık. Şimdi bulamak için mısır unu kullandım. İsterseniz siz buğday unu da kullanabilirsiniz. Ama mısır unu daha farklı oluyor. Çıtır çıtır hem de daha lezzetli oluyor. Şimdi patlıcanlarımızı bu şekilde yumurtamıza iyice batırıyoruz. Önlü arkalı. Aralarında iyice girmesini sağlayalım.
Yumurtayı iyice süzdürelim. Yumurtayı iyice süzdürdükten sonra tekrar mısır ununu her tarafına gelecek şekilde buluyoruz. Aralarına iyice girdirelim ki yağ çekmesin. Bütün patlıcanlarımızı bu şekilde hazırlayalım. Patlıcanlarımızı bu şekilde hazırladım. Şimdi kızdırmış olduğum yağın içine koyarak kızartmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, tavaya koyarken patlıcanlarımızı tamamen bu şekilde açık olarak koyalım ki iyice kızarsın. Hemen bir tane daha koyuyorum. Hepsini bu şekilde kızartıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika oldu. Gerçekten hiç yağ çekmedi. Şöyle iki tarafını da çıtır çıtır kızartıyoruz. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımın tamamını tavaya koydum. Gördüğünüz üzere yağı hiç çekmedi. Normalde patlıcan kızartırken siz de biliyorsunuz yağ yetiştiremiyoruz ama bu yöntemle gerçekten süper oluyor. E, yapmanızı tavsiye ederim. Tadı da lezzeti de bir harika oluyor. Ee, arkadaşlar videolarımı izlerken beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Emeklerimiz boşa gitmesin, kanallarımız daha ileriye gitmesini sağlayın. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımızı servise hazırladık. Gayet mükemmel oldu. Yanına da sarımsaklı yoğurt hazırladım. Üzerine nane ve pul biber döktüm. Siz istediğiniz bir sosla servis yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.